YouTube hoş geldin. Ender Laleler veyahut da Ender Lilies <laughs> isminde bir oyunla karşınızdayız. Şimdiden e, müziği biraz kısayım, sonra başımıza iş oluyor bunlar biliyorsunuz. Bakalım yine duygusal dövüşlü platformer gibi gözüküyor. Bakalım ne çıkacak. Aha. Vampir miyim ben acaba ya? Ha, o pembe topak yaralı adama dönüştü. Dark Souls adam. Bu adamın başına ne gelmişti hatırlıyor musun? Hatırlamıyor, titriyor onun yerine. Demek hafızanı da kaybettin. Gel çıkarayım seni buradan. Dışarının durumunu kendin gör. Aa. Hey. Ben bu minnoş kızı oynuyorum. Yanımdaki pembe topak da benim savaşçı koruyucum. Aa. İlginç. Görseller çok hoş. Aa, çok hoş tasarlanmış bir sürü şey. Şey fikri de çok hoş yani. Kendimiz savaşmıyoruz. Biz böyle masumane bir şeyiz. Etrafımızda bir savaşçının ruhu var. Konsept de güzel yani. Bismillah. Ha, oraya nasıl zıplayacağım ya? Ha. Hey, nice.
Vallahi hopitik cipitikte bir şeyiz ha. Dua edeyim bari. Ya Rabbim. Ha. Lütfen bu kristali beyaz prensese ver. Priestess'e ver. İşte iyi. Priestess ne? Mübarek. Ha, okey. Estus'umuz da geldi. Ha, hey, yanında taşıdığın ruhlara Umbral Knight var. Başka spiritler de alabiliyorum yanıma. Ya ne güzel konseptler buluyorlar vallahi. Çok hoş ya. Allah Allah. Konsepttir ya bunlar. Fikirdir yani. Çok hoş. Hmm. Bunların üzerinde çürüme diye bir şey buluyormuş. Yine salgın var yani anlayacağınız. Bunlar da dinlenme noktaları. Okey. Hipidik diye oturup geçmişi düşüneceğim. Burada anılarımı hatırlayabiliyormuşum. Bakayım. Ha, bilmediğim bir şey yok. Tamam. Çok hoş ya. Bazı Blighted'ların bütün hafızaları silip gitmiyor. Ama onlar daha da korkunç şeylere dönüşüyorlar. Allah Allah. Şimdi bu alemi cihanı biz kurtaracağız ölmüş savaşçıların ruhlarını kullanarak, öyle mi? Hadi bakalım. Kolay gelsin yani her şeyden önce. Beyefendi yapmaz mısınız?
Kıza seslendirme lazım acayip ya. Oo. Oo, ee, bunlar Dark Souls birinci seviyesi. Bir kitledi mi geberten tipte. Helal hoş olsun, ne diyeyim. Torbayla dayağımızı yedik yani. Dark Souls'un girişinde böyle garibanlar vardır ya, bir kitler sekiz tane vurur, dokuz tane vurur. Onlar çıktı. Ne oldu şimdi, ruhlarımız oraya düştü, gidip onları mı collect edeceğiz? Öyle bir şey biriktiriyor muyuz ya gerçekten? Biriktirmiyoruz galiba. Kıza inanılmaz şey lazım böyle. Birisi vurduğu zaman yatta falan bir şeyler demesi lazım ki şövalye çocuk iyice böyle Kuriyama-san böyle olmamalıydı. Kuriyama-san böyle olmamalıydı. Bekle filan demesi lazım. Böyle yeterince ruhu vermemiş. I G N. Not enough Kuriyama-san. Kuriyama-san böyle olmamalıydı. Bekle. Ha? Alırım aklını. Hoppa. Vurma lan şerefsiz. Genç bir bayanım ben. Şerefsizlere bak. Ölünce ruhlarım yere dökülmüyor. Onları toplamıyorum. Onu, o, o, o şeyi bırakmışlar. O mekaniği bırakmış bu çocuklar. Belki de ıdısından dıdısına herkes artık onu yaptığı için bırakmış olabilirler. Bu kapı böyle açılmıyor belli ki. Dua edeyim. Dua edeceğiz. Subhanallah. Sanırım yukarıdaki kapı açıldı. Seviyedir bu. Kızcağız da bembeyaz elbisesiyle vallahi pisliklerin içine dalıyor, hiç utanmıyor ha. Şey yapmıyor, çekinmiyor yani. Delikanlı kızmış. Ben olsam elbisem pislenir der, dodge moj yapmam vallahi, ne uğraşacağım. İtin köpeğin arasında ne işim var yani? Sana e, çok çok teşekkür ederim senpai. Seni tanımak kısa bir zaman için bile olsa çok iyiydi senpai. E, seviye atladım ben, ne oldu, bir şey verebiliyor muyum şimdi onu?
No. Seviye işleri ileride herhalde. Ha! Kuruyamasan bekle. Alo. Bunlar Karlar Diyarı'ndan gelmiş. Karlar Diyarı. Falan filan ya. Aldığım level'ları bir şey verememek ilginç geldi ama ha. Ha. Hey. Aa, kanatları kırık melaike boss ya bu. Dikkat et bu diyor. Melekmiş ya bu. Yazık olmuş buna ya. Onu korumam lazım diyor. Yok etmem lazım onu korumak için diyor. Aga bu koruyucu melekmiş. Bizi koruyormuş muhtemelen. Sonra Allahu Bela Teala belli ki bir günah işlemiş bu. Wow, yapma. Çok savurdum. Savurma ablacım. Oga bu ne ya? Ana, uy, hey, boss'tur ya bu. Ya ben burada seviye veremiyor mu kardeşim? İkinci seviye olmuşum ben. Muhtemelen bu yengeyi dövdükten sonra bize verdirecek. Hop. Tamam kral uzatma işte. Döveceğiz bunu biz belli ki. Ama sinirli birisi bu yani. Artistik yapma lan. Oh, bu ölmez ha daha bin sene. E onun sarı barı bitti, ne oldu sarı bar bitince? Anam. Vurma lan. Allah! Aha.
Bir şey yapacak. Yapma! Yapın yapın. Costa sıvıda çamaşır suyu yok. Oha, canını full. <gasps> Siktir. Aa, köyüme döndüm. Ulan yemin ediyorum çok kısa bir an kazandım zannetmiştim ya. Aa. Ulan hemen köyüme döndüm, görüyor musun? Abi böyle şerefsizlik mi olur ya? Anladım aslında ha. Right. Hadi şimdi köyüne dön. Hadi köyüne dön şimdi ha. Lanete tut ruh seni. Şimdi seni şifalandıracağım. Al bakalım şifamı. Seni affediyorum. Aa. Ha, onun anaları da bize geliyor şimdi. Gülümsemesiyle ve temiz kalbiyle Blight'ı ancak o durdurabilirdi. Ama onun için hasta dediler senpai. Şöyle dediler, böyle dediler senpai. Kuriyama-san! Kesinlikle seslendirme lazımmış ya bu oyuna. Ağlak zırlak anime seslendirmesi lazımmış ya. Ah be. Mesela Skull'da vardı. Ha, bu bizim kız kardeşimizmiş. Hey. Kesinlikle ağlamalı anime seslendirmesi lazımmış buraya. Bak chat'e Onur yazmış. Vare vare, watashi kisama, nan nan da koreva. Aynen böyle bir şey lazımmış buraya. Aa, hanım ablayı da ekledik depoya. Aa, Dragon Ball gibiyiz. Dövdüğümüz herkesi kendimize ekliyoruz.
Vay be. Ya. Adamı böyle pürifiye ederler işte aslan. Ne olduğunuzu şaşırırsınız. Ha, biat ettirdik değil mi? Aynen aynen. Biattır bu. Biat et, biat et deyip vurduk beline. İyi misin? İyiyim, hamdolsun. Ha geldi duygusal söz müzik. Hamdolsun. Zorlama kendini, dinlen. Tamam, dinleneyim kuruyamazsam. Dinleneyim senpai. Hah, seviyeleri burada veriyoruz galiba. Hop. Benim paşam seviye ikisini aldı. Hmm. Bunu da koyalım. Yo, seviyesini almadı ki. Onu ben ikinci sokete taktım sadece. Ha, aynı kombatı bir kere daha mı yaşıyorum? That's crazy man. Niye böyle bir şey var ya? Anılarımda bir kere daha dövüyorum bayanı. Al bakalım, bu sefer seni seninle döveceğim ha. Serseri. Hay Allah. Aa, yedim dayağı hemen. Okay. Üf, ne anıydı o be. Vallahi neler yaşadık. Ah, şu enhance'ler ve relic'ler henüz açılmadı. Ama oyunu anladık. Neyse sevgili arkadaşlar, bu oyunu da sizlere bir göstermek istemiştim. Meraklısı için. Bu tarz iki boyutlu Souls tarzı romantik oyunlar son zamanlarda çok arttı ve sevenler var biliyorum. Ender Lilies'i de bir göstereyim. Wow, on bin overwhelmingly pozitif almış. Bir kısmınız <laughs> belki çoktan biliyordunuz zaten bu oyunu. Hadi biz de anlatmış olalım, göstermiş olalım. kırk beş liradır arkadaşlar bu. Ee, Game Pass'te var mı bilmiyorum. Ona bir bakarsınız. Gözlerinizden öptüm. Kendinize iyi baktınız. Bu neymiş serisinde ilginç oyunlara bakmaya hayırlısıyla devam edeceğiz. Bay bay.